Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşağıdan anlamış olduğunuz üzere oda düzenleme videosu paylaşıyorum ve oda turu gibimsi bir şey de olacak içerisinde. Çok uzun zamandır bu videoyu beklediğinizi biliyorum ve ben de çok uzun zamandır çok iyi videolar ne çok çok dedim ya, yeter. Çok uzun zamandır pek video atamadığım için böyle bir kendimi affettirme videosu çekeyim dedim. O yüzden bugün de bu videoyu paylaşıyorum sizinle. Gerçekten editlemesi, çekmesi ve odayı düzenlemesi en zor videolardan biriydi. Yani odamı düzenlerken bayağı vakit kaybettim. Ama sonuç gerçekten çok hoşuma gitti. Bu arada buramda krem var çünkü demin saçıma maşa yapmaya çalışırken yanlışlıkla değdirdim ve yaktım. Şu anda da yanıyor hatta. O yüzden o geçsin diye krem sürdüm. Yani başka bir şey yok. Ben lafı uzatmıyorum. Direkt videoya geçelim istiyorsanız. Videomu beğenirseniz lütfen beğene tıklamayı ve benden gelecek sonraki videolardan hemen haberdar olmak içinse ki gerçekten artık düzenli olarak video atmayı planlıyorum. Umarım hep beraber dua edelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz hemen videoya geçelim. İlk başta yenilemeye geçmeden önce odamın önceki halini bu şekilde göstermek istiyorum size. Şuradaki karışıklık mesela Türkiye'ye döndüğümden beri burada duruyor. Bu videoyu çekeceğim diye de ellemiyorum aynı zamanda. Şu kütüphanenin yerini değiştirmeyi düşünüyorum. Üzerine bir raf vesaire takmayı düşünüyorum. Burası da aynı şekilde dağınık. Burada gönderilen ürünler, aldığım ürünler vesaire var. Oraya dokunmadım bile. Aynı şekilde dolabımın içinin hali hiç iç açıcı değil. Bu masaya dönecek olursak da buradaki çekmecelerin içini yenilemem lazım. Yani düzenlemem lazım. Bu ayna boyanacak ve buraya asılacak. O yüzden aynada makyajımı vesaire yapacağım için makyaj malzemelerimi de buraya almam lazım. Aynı zamanda buradaki tabloların yeri değişecek. Daha düzenli ve güzel bir hale gelecekler. Ve şu alttaki iki beyaz tabloyu siyah boyayacağım. Bir tane daha ekstradan tablo gelecek buraya. Burada ayaklarım gözüküyor buradan. <laughs> Şimdi ilk başta boyama işiyle başlayacağım. Onlar kururken de geri geleceğim buraya. Bunları toplamaya başlayacağım.
Don't be, don't be, don't be, don't be,
Sadece bu aynanın rötuşunu yapacağım çünkü bir kenarlarında vesaire boyanmamış yerler kalmıştı. Tam değil.
don't be fooled.
Aynaları ve çerçeveleri boyamam bitti. Şimdilik güzel oldu gibi gözüküyor. Bakalım yarını bekleyeceğiz. Ben şimdi direkt odamı toplamaya geçeceğim.
To have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from.
Don't be. Don't be. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. Don't be.
Bu bölüme ne koysam diye çok düşündüm. Büyük ihtimal videolarım için ihtiyacım olan şeyleri koyacağım. Hem teknik hem de videolarımda kullanacağım şeylerle dolacak burası. O yüzden bunu da bu şeffaf düzenleme şeyiyle yapacağım. Bunu bir temizlemem lazım ama ilk önce. Buraya bir de kullanmadığım ojelerimi de koyacağım.
Don't be. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot.
Peki ben bunu niye indirdim? Bu hurcun içerisinde de kışlık eşyalarım var. Şimdi bu kışlık eşyaların içerisinden vereceğim şeyleri çıkartacağım. Ve aynı zamanda dışarıda kalan birkaç parça kışlık eşyam vardı. Onları da buraya koyacağım tekrardan. Yani tekrardan düzenlemiş olacağım kışlık eşyalarımı. Şimdi ona başlayabiliriz.
No matter where I go, I know where I came from. Don't be. Don't be.
Şimdi bütün eşyalarımı ayarladım. Yani verilecek ve satılacakları buraya koydum. Burada sadece ama sadece kışlık şeylerim oldu. Hatta buradaki şeyleri burası boşalınca buraya aldım. Yani atkılarımı vesaire. Bu boşta kaldı. Bayağı iyi oldu ve aynı zamanda şu kenara sonbahar geldiğinde giyeceğim şeyleri çıkardım. Yani uzun kollu ama ince olan şeyleri. Burası tamamıyla böyle kaldı. Çok güzel oldu. Şimdi direkt bunları yukarıya çıkartacağım. Buraya da satılacak eşyalarımı koydum ve dolabımda şu boş bölgeye koyacağım onları. Zamanı geldiğinde, yani satmaya <laughs> vaktim olduğunda direkt oradan aşağıya indirip hepsini satışa koyacağım. Ama şimdilik yer kaplamasın diye üst tarafa taşıyorum.
Don't be.
Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. Don't be.
Lightning strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way. And so
Bakayım. Şöyle olacak. Düz mü?
Biraz aşağıya indi.
Ama ben şu üstten tam aynı hizada olsun diyorum.
Ha, okey.
We were close to see the sun, but clouds got in our way. And so every night I dream it, I'm starting to believe in what you say when I'm asleep and that you need me.
Ve oda düzenleme videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden gelecek yorumlara cevap olaraktan şunu söylemek istiyorum. Odamda görmüş olduğunuz bütün mobilyalar Ikea'dan ama hiçbirinin ismini hatırlamıyorum. Çünkü alalı neredeyse 4 sene falan olacak artık. Şu arkamda görmüş olduğunuz dolabın içerisine kendim düzenledim. Yani kendim yaptım. Kendim işte raflarını koydum vesaire. Öyle bir seçeneği var Ikea'nın. Onun dışında da bunlar zaten hazır olarak satılan eşyalardı. Masamın üzerinde görmüş olduğunuz tabloların içerisindeki resimler, yani daha doğrusu motto içerikli yazıları bir internet sitesi üzerinden satın aldım. Yani para vererek aldım. Bedavaya vermiyorlar. Artık bu konuda gerçekten Google mı yapıyor bilmiyorum ama çok hassaslar ve bedavaya hiçbir yerde bulamadım bu yazıları. O yüzden maalesef ki birazcık fazla para vermiş oldum. Eğer isterseniz onun da linkini aşağıya koyarım. Hani hangi siteyi kullanıyorum vesaire diye. Onun dışında aksini söylemediğim sürece çoğu şeyin dediğim gibi Ikea'dan. Her neyse, vereceğim dipnotlar bu şekildeydi. Umarım kafanızdaki birçok soruya da cevap verebilmişimdir. Çünkü dünyalar kadar Instagram'dan mesaj alıyorum ya da YouTube videolarımın altına yorum geliyor. İşte şunu nereden aldın, bunu nereden aldın diye çoğunu yanıtlamış olduğumu düşünüyorum artık. Tekrardan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarından, yani sosyal medya hesabı zaten bir tane hesabım var. O da Instagram. Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada biraz daha nasıl derler, etkinim. Evet, yani 2 haftada bir video atmaktansa <laughs> haftada bir fotoğraf falan atıyorum. En azından orada biraz daha etkin sayılabilirim. Ayrıca Insta Story'de bayağı bir kullanıyorum sayılabilir. Her neyse, hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.